Ya bunu var ya. Evet arkadaşlar merhaba, Masataka ben. Arkadaşlar ben bugün ücretsiz bedavada ramen yemeye geldim.
O nasıl olacak ya?
Ya onu şimdi içeride göstereceğim neden bedava yiyebileceğimi onu göstereceğim ama şimdi bunu da söylemek istiyorum.
Hayır.
Burası benim en sevdiğim ramenin Yokohama Iekei tarzı ramenin Machida Shoten.
Maçı da Shoten.
Evet. Evet, Yokohama Iekei ramen. Iekei tarzı ramen. Bak Iekei Yokohama Yokohama'dan çıkmış öyle bir özel bir ramen, tamam mı? Japonya'da böyle bir sürü ramenlerin çeşidi var. Shoyu ramen, soya sosu ramen, miso ramen, ondan sonra tuzlu ramen, zıttır vıttır ramenleri var. Ha.
<laughs>
Ama benim en sevdiğim ramen Yokohama Iekei ramen.
Oo.
Evet. Hadi içeriye geri gidelim.
Hadi gidelim.
えっとじゃあ醤油味で。はい。
Evet, şimdi sipariş veriyor Masataka.
醤油は大丈夫です。はい。
Evet aşkım, ne yaptığını anlat bakayım.
Evet. Sipariş ettim. Evet arkadaşlar. Neden ben bedava yiyebiliyorum? Çünkü bende bir kuponu var. Şu kuponu gösterince onlar bana bir tane rameni e, göster yani getiriyor.
Evet, ücretsiz tamamen.
Evet. Ücretsizi.
Wow.
Evet. Ama o kupon kazanmak için ne yapması gereken biliyor musunuz?
Ne yapman gerekiyor?
Evet, burada yani Machida Shoten'de rameni bir tane yiyince tamamen suyuna kadar yani suyuna kadar her şeyi içince bir elektrik mühürü veriyor.
Hı hı. Evet.
Evet. O elektrik mühürü, elektronik mühürü on tane biriktirince o kuponu veriyor.
Elektronik. Hmm.
Evet.
Yani e, stamp biriktiriyorsun.
Stamp biriktiriyorum.
Evet.
Sonra on tane stamp biriktirene bir tane bedava, ücretsiz.
Trene bir tane ücretsiz ramen. Oo.
Evet, hem de on tane böyle yiyince, yani ben gerçek aslında altın üyeliyim. Buranın altın üyeliyim. Öyle bir şey var burada.
Evet.
Altın üyeliği olunca ne yapabiliyor biliyor musunuz? Onu da anlatayım. Şimdi. はい、あ、ありがとうございます. Evet. Yavaş yavaş getiriyor, sipariş getiriyor. Altın üyeliği olunca ya nori beş tane, yani bu yosundan beş tane. Evet. Ondan sonra bu küçük bir yumurta var. Ee, normal yumurta, bıldırcın yumurta.
Bıldırcın yumurtası.
Ondan sonra, ha tamam, onda var.
Şurada arada bir yerde.
Evet. Ondan sonra ya ıspanak ya da böyle özel soslanmış yumurta ya da bir böyle büyük bir et ya da e, Bir buçuk porsiyon ya da pilav. Bunlardan bir tanesi bedava veriyor.
Hmm.
Ve gerçekten buranın ramen efsane. Tadı da güzel.
Hmm.
Ve daha da özelleri var. Bu ramen customize edebiliyorsunuz.
Evet, rameninizin yağını, e, sosun yoğunluğunu, makarnanın pişme derecesini de seçebiliyorsun.
Şimdi. Hı hı hı. Yağı, yoğunluğu ve noodle'ın sertliği. Evet. Seçebiliyor. Söyle, yani kesinlikle soruyor. Nasıl yap, nasıl istersiniz diye. Ben olsam artık o kadar yedim ki yani kendime e, en lezzetli gelecek hali nasıl ayarlarsa o, o, nasıl olacak onu biliyorum. Çözdüm. Yani yağ az, yoğunluğu normal, noodle e, yumuşak.
Noodle yumuşak.
Noodle yumuşak.
Masataka'nın osusme.
Ha, benim tavsiyem.
<laughs>
Evet. <laughs> Evet.
Masataka'nın tavsiyesi.
Aynen öyle. Geldi. Ya bunu var ya. Ben bir sürü ramen yedim. Yani rameni çok seviyorum. Hiç vazgeçemem. Ama bu number one. Benim en sevdiğim, hiç vazgeçemeyeceğim. Yani yurt dışı çıksa da hiç böyle, yani özleyeceğim bu ramenden gerçekten. O kadar seviyorum ki Yokohama Iekei ramen. Bu çok lezzetli. Hem de ben ayrıyetten pirinç de söyledim. Neden biliyor musunuz?
Evet.
Şu pirinçte bir yeme şekli var.
Nasıl?
Ha, onu göstereceğim şimdi. Bakın. Burada acı biber var.
Acı sos.
Ha, acı sos var. Ne sarımsak var.
Sarımsak.
Evet, bunu şöyle yapacaksınız. Bir kaşık, bir kaşık pirince
Acı sos.
biraz dağıtacaksınız. Evet. Ondan sonra buna sarımsak da basıyor.
Abo, çok değil mi o?
Ayarlıyorum, ayarlıyorum işte. Hay, böyle iyi. Evet, sarımsak da biraz karıştırıyorum. Evet. Ondan sonra
Ay.
çorbayı bunu içine döküp karıştırıyorum.
Ramenin suyunu, çorbasını pilava koydu.
Suyunu. Evet. Koydu. Hayır. Böyle karıştırıyorum. Böyle karıştırıp en son, en son, böyle de güzel. Böyle de güzel ama en son bu nori ile böyle salıp da yiyor.
Oo.
Çok lezzetli oluyor. Şimdi tabii ilk önce ramenden yiyelim. İtadakimasu.
Afiyet olsun.
めっちゃ美味しい。
Wow.
Ay. Defalarca yedim bunu da ama hiç vazgeçmem. Gerçekten çok lezzetli. Hadi şimdi de nori ile şöyle. Hmm. O kadar yakışıyor ki bu. Bu sadece benim özel bir tarif değil. Bu Yokohama Iekei tarzının bütün yerlerde yapabiliyor.
Evet.
Bütün şubelerde yapabiliyor. Yani çünkü Iekei tarzı ramen dediği, dediği zaman sadece burası değil. Başka Yokohama'ya gidince bir sürü var.
Hı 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 hı.
Hmm.
Anlıyorum.
Ay gerçekten yok, çok lezzetli. Mutlu oluyorum bu ramen yiyince.
<laughs>
Hadi biraz daha devam edeceğim arkadaşlar. Ay. Hmm. Kuru soğan da koyalım. Kuru soğan da biraz koyayım. Ve bu turşu da pirince. Ay bitti. Ay artık tamam. Okey, her şey hazır. Her şey hazır.
Türkler pişmemiş kuru soğanı yemeğe koymazlar benim bildiğim kadarıyla.
Hmm. Sorun yok. Biraz böyle içinde beklesin. Tadı geçiyor.
お客様、最後までスープ飲んでいただきありがとうございます。
はい。ごちそうさまです。
じゅういちたくさん完幕一丁いただきました。ありがとうございます。アプリはお持ちですか？
あ、もちろん。
あ、はい、ありがとうございます。
はい、持ってます。はい。
Evet, şimdi ne oldu? Neyi kutladılar?
Evet, şimdi evet, neden kurtardığını da göstereceğim. Hadi buraya onegaishimasu.
はい。
やっぱ美味しいですね。
ありがとうございます。
もう横浜行った時からずっと食べるんですけど、はい、こ、こっち引っ越してきて、この町田商店があるって聞いてもう歓喜しましたね。
あ、そうなんです。ありがとうございます。
本当に。
最後まで飲んでいただきありがとうございます。
はい。Evet, bana elektrik mühür verdi.
Evet, mühürünü de aldı.
Ha. Şöyle.
Ha, çoğaldı.
Evet.
Evet, daha iki kere yiyince gene
Bir kere yiyince bir ramen daha kazanacak.
gene evet kuponu verecek bana. Gochisousama deshita.
Evet. Az önce neyi kutladılar?
Ha. Evet, az önce neyi kutladı?
Ee,
Şimdi bunu hepsi içtim ya ben.
evet.
Ha, dibi, dibini göre, görecek şekilde.
Evet.
Yani her şeyini içtim ya. Buna kanmakı deniyor. Yani her şey suyuna kadar her şey yiyince.
Her şeyi.
Kanmakı teşekkür ederim diye geldi.
Evet. Ve söyledi işte.
İşte o mi...
Hepsini sonuna kadar içti diye.
Ha. Evet. Ama işte mühürü var ya.
Evet.
Kanmakı yapana mühür veriyor.
Evet.
Evet.
Yapamayana mühür yok. <laughs>
Yapamana mühürü yok.
Yemeğini bitirmeyene mühür yok.
Ama güzel sistem değil mi? Yani onun için hiç böyle yemekleri ziyan etmeden her şeyini.
Sonra emeklerinin karşılığını aldıkları zaman mühür veriyorlar.
Yani ha. Aynen öyle. Bence bu güzel bir fikir.
Bence de.
Ha.
Yani stamp sistemi bence Türkiye'deki restoranlarda da olmalı diye düşünüyorum.
Aynen öyle, aynen öyle. Hem de bu her şeyi yiyene e, bir böyle ne bileyim hediye değil de
İşte böyle bence stamp vermeli.
stand vermeli falan.
Belirli bir sayıya ulaşan müşteri işte böyle gerçekten hediye yemek kazanmalı.
Hmm. Hmm, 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 hmm.
Çok güzel bir şey bir sistem bu.
Çok güzel bir şey ya. Evet ya.
Evet.
İnsanlara emek veriyor bu yemeği yapana. Ondan sonra ne? Ee, gerçekten bu, bu şekilde bu masaya kadar getirene kadar aşçı, ondan sonra yemek malzemeleri taşınan yani bir sürü insanlara emek veriyor ya.
Evet, emeği var aynen.
Aynen öyle. Ona yani hiç her şey yemeden çöpe atmak günah.
Evet.
Günah.
Ve bence çok güzel bir sistem gerçekten işte müşteri devamlılığı için.
Hmm, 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 hmm.
Türkiye'deki zincir restoranlara da tavsiyemizdir.
Kesinlikle. Evet, bakın yani ben abone oldum işte. Hiç vazgeçmiyorum <laughs> buradan.
Evet. Evet.
Yani bu, bu <laughs> sistemi için, sistemi yüzünden mi?
Aynen. Çünkü stamp biriktirdiği için başka ramenciye niye gitsin?
<laughs> Ha, ha, ha.
Hep aynı yere gidip stamp kazanmak en mantıklı geliyor.
Aynen. İşte evet. Hayır ya bu kez de gerçekten gochisousama deshita. Evet. Çıktık. Eve gideceğim. Ya ma bu <laughs> gerçekten bak. Yediğimde her zaman mutlu oluyorum hakikaten. Yani daha birkaç kez geleceğim Malezya'ya gidene kadar.
Ay.
E çünkü artık Malezya'ya gittikten sonra ne zaman yiyebileceğimi bilmiyorum yani. Sona kadar gömeceğim burayı. Ondan sonra bedava ramen kuponu da kazanırım falan filan işte. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğen butonu basmayı unutmayın. Ondan sonra arkadaşlarınla paylaşmayı unutmayın.
Ve en önemlisi kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hadi. Kesinlikle evet. Hadi o zaman başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.